Rise Online yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle crafting bölümünü inceleyeceğiz ve karakterinizde yaratık kesmeden, mob kesmeden pasif gelir elde edebileceğiniz bir yöntemi inceleyeceğiz. Abi <laughs> defalarca denedim, yok. Şu kısa bir şekilde giriş yapmak çok zor. Hani para kasacağız, oyuna gireceğiz, yapacağız, bilmiyorum, olmuyor bende. Ben açıklayıcı olsun istiyorum her şey. Belki yanlış yapıyoruz ama bilmiyorum. Yol bu şekilde gidiyor. Her neyse. Bugün ne inceleyeceğiz? Başlıktan da anladığınız üzere, videonun içeriğinden de anlayacağınız üzere bugün sizlerle oyun içerisinde farm yapmaktan sıkılanların veya farm yapamayanların, oyuna yeni başlayanların. Hedo ben hiçbir şekilde mob kesemiyorum oğlum, her yer parti. Ben tek başıma oynuyorum. Ya da karakterim çok güçsüz, partiyi almıyorlar. Birazcık mangır lazım. Hani kastıktan sonra item alıp solo farm falan bir şeyler yapmayı düşünüyorum diyenlere gelecek. Aynı zamanda öğrettiğim şey veya sizlerle paylaştığım şey diyeyim. Hani öğretmek birazcık daha professional bir mevzu. Hani bildiğim şeyleri paylaşmak üzere olduğum konu crafting konusu. Yayınlarımda çok sık görüyorum. Bu arada yayınlara bekliyorum abi. Kesinlikle gelin. Gece 11'de yayınlardayız. Akıyoruz. <laughs> Sizlerle beraber daha eğlenceli vakit geçiriyoruz. Ben de açıkçası tek başıma yaratık kesmeyi sevmiyorum. Sizlerle beraber eğlenceli geçiyor. Win to win abi. Neyse. Reklamımızı da yaptıktan sonra. Şimdi crafting sistemini çok fazla konuşan var. Çok fazla eleştiren var. Çok fazla bilen var ve çok fazla bilmeyen var. Nedir bu crafting sistemi? Crafting sistemi size oyun içerisinde mob kesmeden farm yapabileceğiniz veya karakterinizi güçlendirebileceğiniz, ilerleyen zamanlarda gelecek güncellemelerle benzersiz yüzükler, armorlar, silahlar kazanabileceğiniz bir etkinlik değil de, yani arayüz diyelim, mekanik diyelim, oyun mekaniği diyelim. Hani buraları kesip aslında tek seferde söylemek de vardı da aklınıza takılabilir. Bu bir mekanik mi, bu bir etkinlik mi, bu bir olay mı, ne bu diye bilmiyorum. Sorabilirsiniz kendinizce. Bence bu bir mekanik, oyun mekaniği. Şimdi nasıl bir mekanik? Ne yapmamız gerekiyor? Ben bildiğim kadarıyla ve hani eskiden de oynadığım için, alfa sürecinde, beta sürecinde ve şu anda oynadığım için bildiğim her şeyi sizlerle paylaşacağım ve siz de eminim öğreneceksiniz. Kolay çünkü, zor değil. Ben öğrendiysem herkes öğrenir abi. Karakter bölümüne tıklayıp Crafting veya Life Skills ikisinden birine tıklayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Öncelik burası Crafting, üretim aşaması. Diğer tarafta da başlangıç olarak Life Skills'ten başlayalım. Şimdi burada neler var? Bizde iki sekme var şu an. Birincisi Gatherings, elde etme, toplama. İkincisi Professions, yani uzmanlık alanına sahip olup üretime geçme aşamanız. Türkçelerini belki siz Türkçe'ye çevirirseniz daha net anlayabilirsiniz. Woodcutting, ağaç kesme işlemleri, mining, madencilik, arkeoloji yine bildiğiniz üzere kazı, fishing balıkla alakalı, harvesting toplayıcılık, yine hasatçılık diyebilirsiniz, bitkileri toplamayla alakalı, skinning hayvanların derisini yüzmeyle alakalı, herbalism bitkicilik yine. Şimdi bu ve bu birbirine benziyor diyebilirsiniz. Bu farklı, bu farklı. Bunda pot veya diğer şeyleri yapıyorsunuz. Bunları biliyorsunuzdur zaten. Herbalism diyor.
Diğer tarafta yine Carpentry, Blacksmithing, Stonemasonry, Jewel Crafting, Cooking, Tailoring, Leatherworking, Alchemy ve diğer geri kalan Armor ve Weapon Smithing. Bunları da biliyorsunuzdur az çok. Bu marangozluk, bu silahçılık, bu yine taş işleyiciliği, bu mücevherat, bu yemek, bu terzi, bu yine deri işçiliği, bu alchemy, herbalism'den ustalık alarak geçeceğimiz hepsini anlatacağım birazdan. Armor ve Weapon Smithing de silah ve armor zırhı üretebilme anlamına geliyor. Umarım hepsini kısaca tek nefeste anlatabilmişimdir. Şimdi bu noktaya geldik ve hemen NPC'ye geliyoruz. Ne yapacağız? Bunları nasıl yapacağız Hedo ya? Biz gidip direkt yaratıklara veya işte slotlara basınca alacak mı? Hayır, almayacak. Şöyle bir durum var. Şimdi burada gördüğünüz üzere itemlar var. Bakın NPC'ye geldim. Sundry ise Supply Merchant hangisi derseniz. İkinci, üçüncü sayfalarda, dördüncü sayfalarda, beşinci sayfalarda bu tarz eşyalar var. Şimdi bunları alacaksınız. Şöyle satın aldıktan sonra şu üçüncü sekmede Gathering Tools yazan yerde ekleyeceksiniz üstünüze abi. Bunları çıkarır giderseniz hiçbir şey toplayamazsınız gittiğiniz yerde. Failed verir. Bunları giyeceksiniz. Hangisini yapmak istiyorsanız onları yapacaksınız. Fiyatlarını görmüşsünüzdür biraz önce. 10K'ya var, 100K'ya var, 1M'ye var, 10M'ye var. 10M en üst seviyesi. En kaliteli eşyaları, en yüksek seviyeli madenleri ve diğer ekipmanları toplayabilmeniz için gerekiyor. Bir alt seviyesi 1M'lik, yine o da 10, 20, 30, 40 veya 1, 2, 3, 4 seviye derseniz artık kendinize göre. Hani seviye seviye. Fiyatı arttıkça toplanabilirlik seviyesi artıyor. Şimdi ben mesela bunları ne aldım? Uncommon aldım. 100K'lıklardan aldım. Birinci seviyeler dışındakileri ben toplayamam. Çünkü bu yeterli bir ekipman değil. Yavaş yavaş gideceğim şimdi. Slotları birazcık gezelim hem de madenler nerede varmış hep beraber bakalım. Haritanın her yerinde bulabilirsiniz. Ben seviye 1 aldığım için Dorian haritasındaki her yeri toplayabilirim. Eğer seviye 2 alsaydım human olduğum için, insan olduğum için Protean tarafındakileri toplayabilirdim. Kingdom tarafındakileri. Seviye 3 olsaydım yine savaş arenaları. Seviye 4 olsaydım yine Haggard, diğer tarafları, haritaları geçebilirdim. Şimdi önümüze bir tane maden gelsin şöyle. Oak Tree diyor. Şuradan mesela gittim F'ye bastım. Gördüğünüz üzere direkt olarak hiçbir şekilde ben bir şey yapmadan toplamaya başladı. Çantamı açacağım, sizlere göstereceğim. Yavaş yavaş toplamaya başlıyorsunuz. Seviye 1, 2, 3, 4 ne işe yarıyor diyebilirsiniz. Şimdi elinizdeki silahların kalitesi arttıkça bakın ben çok yavaş kesiyorum mesela. Eğer elimdeki unique bir veya rare bir axe olsaydı patır kütür dalacaktım ben bunlara. 4 vuruşta belki bu ağacı devirecektim. Fakat şu an çok yavaş kesiyor. Sağlam bir şey olsaydı çok sağlam hızla kesecektim. Yan tarafta ne yazıyor? Level 1. Silahınızla beraber toplayabileceğiniz ekipman levelini gösteriyor. Eğer bu level 2 yazsaydı ben buraya tıkladığımda alamayacaktım. Neden? Çünkü elimdeki silahın ekipmanı buradaki malzemeden düşük. Elinizdeki silahla doğadaki malzemelerin level'ı örtüşüyorsa okey.
Örtüşmüyorsa level yükselteceksiniz. Şimdi daha ne oluyor bu ekranda? Bakın şurada 60 exp kazanıyorum şu an her kestiğimde. Ve Oak Wood geliyor. Bu ne demek? Senin burada XP'in var. Bak ben kestikçe XP artıyor. Mesela carrot keseceğim. Havuç toplayacağım daha doğrusu. Kesmeyeceğim. Şöyle yaklaşmanız lazım birazcık. F skillini gördüğünüzde, butonunu gördüğünüzde toplamaya başlarsınız. Ben şimdi topladım ve altta bana XP geliyor tekrardan. Şuradan açalım. Life skills diyelim. Ben ne işi yapıyorum şu an? Ben harvesting yapıyorum. Ve bakıyoruz. 1920'ye 6000. 1980'e 6000. 60-60 XP geliyor. Burası yeterli seviyeye ulaştığında crafting dediğiniz bölümde sizlerin uzmanlık alanındaki puanlarınız yükselmesiyle şu skill'ler açılıyor. Şurada omlet yapabiliyorum. İşte havuç çorbası, mısır, patates gibi gibi gibi. Şimdi bunları yapabilmek için belli bir level'a ihtiyacım var değil mi? Evet, bunları yaptım. Hemen şunları toplasın tekrardan. Ben bir tane daha kessin bu arada sizler anlatırken görün diye seri seri kesmesini istiyorum açıkçası. Şuradan toplamaya başladık abi. Devam. Ben tekrardan crafting bölümüne geleyim. Şimdi bir level olduğumuz için iki tane açık. Yan tarafta unlearned var. Öğrenilmemiş bölümü. Buraya tıkladığınızda 10 level olduğunuzda size şöyle bir imkan sağlıyor. Fabric diyor mesela. Bileşenler. Bunlar ne işe yarıyor? İlerleyen zamanlar armor ve weapon yaparken bunları kullanacaksınız. Fabric diyor rare. Fabric diyor epic. Bak bunları söylüyor. Böyle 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 gidiyor. Şimdi şurada mesela diyor ki bak 3 tane pamuk lazım diyor sana epic klasmanında. Mor etrafı dikkat ettiyseniz çerçevesi mor. Bunlar da nadir olarak düşüyor doğadan. Topladığınız her şeyi siz burada craftlıyorsunuz. Yani life skill sizin uzmanlık alanlarınız, crafting sizin üretim aşamanız. Uzmanlığınız arttıkça buradaki üretim sizin için artıyor. Mesela burada ne var size gösterebileceğim, en değerli diyebileceğim? Kullanabileceğimiz bir şeyler var mı? Gold plate falan diyor. Bunlar silah yapılırken kullanılacak mesela. Altta yazıyor zaten. Armor smithing diyor veya işte weapon crafting diyor. Bunları kullanırken elde edeceğiniz şeyler. Tekrardan devirdik ağacı abi. İnşallah yeşil ağaçlar bize baskın yapmaz. Çünkü <laughs> ağaçlar konusunda hassasız biliyorsunuz. Doğaya zarar vermeyin abi. Oyunda yapın yapıyorsanız doğaya zarar vermeyin. Kamu spotunu da verdikten sonra başka ne var? Maden bulalım bir de. Madencilik de ilerlesin birazcık abi. Hem sizle konuşurken. Gördüğünüz gibi doğanın her yerinde var. Bakın. Kasıtlı olarak gitmedim. Aga manzaraya bak ne kadar güzel. Lan be ne güzel yapmışlar lan burayı. Oha çok tatlı. 65 olmayı beklerken ben. Neyse. Devam. <laughs> Şimdi şuraya gelelim. Birazcık da maden yapalım. Burayı da toplasın abi. Biz devam edelim. Ne kaldı geriye? Crafting dedik. Buradan şimdi. Asıl nokta. Bonus bölümü. Kaç dakika olmuş video abi? 9 dakika olmuş. Şimdi buradan sonrasını artık tabii ki de hak edenler izlesin diye birazcık sona aldık. Ne yapacağız? Bu bölümde Learn dediğimiz tarafta ufak tefek gelir elde etme yolları var. Nedir bunlar? İşte şu an herkes exp kasıyor. Şu an herkes para kasmanın peşinde. Kendiniz bile şu an gold kasmanın peşindesiniz. Derdimiz ne? Şuradaki sayıyı 20M 903K yazıyor mesela. Bunu yükseltmek, bunu yükselterek item almak. Bunun bir yolu var. Basit bir yolu var aslında ama eğer bu videodan sonra herkes öğrenirse işlevini birazcık yitirebilir. Şimdi burada çeşitli malzemeler var gördüğünüz üzere. Ve bunların bazı özellikleri var. Bakın. Domates çorbası diyor. Sana diyor ateş rezistansı verir, koruması verir diyor 10 dakikalığına, 20 dakikalığına. Havuç çorbası diyor. Bu da yine aynı şekilde Dark Resistance diyor. Sizi debuff yediğinizde buna karşı resistli hale getirecek bir bileşen. Bunu da kullanıyorsunuz. Pot basar gibi skill kutusuna koyuyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Omlet ne veriyormuş? Int bonus veriyor %5. Şu an bizim işimize yaramaz. Bizim işimize yarayacak iki bölge var. Birincisi roasted corn, ikincisi potato. Bu ikisi ne işe yarıyor? En önemlisi bunlar aslında. Doğadan topladığınız mısırlarla geliyorsunuz. %3 moblardan daha fazla X elde edecek bir bileşen yapıyorsunuz. Mısırdan. Düz mısır. Aynı şekilde patatesten tereyağıyla birleştirdiğinizde %3 gold elde ediyorsunuz fazla olarak. Şimdi bu ikisini yaptınız. Biriktirdiniz. 50'şer tane yaptınız. Ne yapacaksınız? Kullandınız. Evet. Kullanabilirsiniz. Bir de bir şey yapmanız lazım. Ne yapacaksınız? Bundan para kazanmanız lazım değil mi? Pazara koyuyorsunuz veya slotları geziyorsunuz. İşte slotlara gidip kardeşim XPSC lazım mı? Bakın. Rise Cash'le alamıyorsundur. %3'lük bir artırma var. Al istersen kullan gibi gibi sizin pazarlama tekniğinize bağlı. Bunları insanlara götürüp satabilirsiniz. Pazarınıza koyup AFK şekilde çayınızı çorbanızı içerken, kitap okurken, oyun oynarken, başka bir oyun oynarken, pazarda kuruluyken yine aynı şekilde bunları satabilirsiniz. Gelelim dezavantajına. Eksi yönü ne? Eksi yönü şu. Bu videodan sonra veya bu videodan önce çekildiyse muhtemelen hepimiz öğreneceğiz. Para kapısı belki bir tık kapanabilir. Hani para kazanma olayı belki olmayabilir. Şu an tanesini 50K'dan, 30K'dan, 40K'dan, 25K'dan KS'li şekilde satıyor insanlar birbirine. 10 tane satsanız 250K, 100 tane satsanız 2.5M tertemiz para diyebilirsiniz. Ama eğer bu videodan sonra herkes yapmaya başlarsa yani piyasası birazcık bozulabilir. Ama piyasası bozulsa bile eşyayı kendiniz kullandığınızda yine kârdasınız. Exp kasan, farm yapan birisiyseniz yani bunları kullandığınızda siz yine kârdasınız. Çünkü verdiğiniz emeğin belli bir miktarından daha fazlasını alacaksınız. Bu da yine iyi bir şey. Şimdi dediğim gibi bu bir gelir kapısı da olabilir. Videoyu belki çok izleyen olmaz. Bu bir sizin kendinizi boostlayabileceğiniz bir özellik de olabilir. Ama en önemlisi öğrenmiş oldunuz. Yani bilmiyorsanız, biliyorsanız da zaten kesinlikle yapıyorsunuzdur. Siz <laughs> Kurt MMORPG oyuncuları olarak biliyorsunuz, yapıyorsunuzdur zaten. Bilmeyenlerimize de böyle öğretmiş olduk. Video burada bitsin abi. Ben kullanıyorum genelde, satmıyorum çünkü pazar kuracak vaktim olmuyor. Full exp'teyim. İlerleyen bölümlerde artık rehber serisi bitti galiba. Rehber serisini şöyle bir şey yapacağım. Videoyu hem oynarken sizlerle paylaşacağım hem de aynı zamanda minnak bilgiler vereceğim. Atıyorum mesela işte Priest'in skill barında hangi skill'ler olmalı gibi.
Güzel abi. Hani bunu hangi durumda yaparız? En güzeli günlük serisi çeker gibi. Hem gelişmemi sizlerle paylaşırım hem de sizlerle bilgilendirici içerik paylaşırım. Ben bu tarz daha doğru olacağını düşünüyorum. Sizlerden tek ricam kanala abone olmanız. Eğer beğeniyorsanız bu tarz içerikleri kesinlikle yorum kısmında fikirlerinizi yazıp bana içerik konusunda yardımcı olmanız. Ben zaten Twitch'te yayın yaparak elimden geldiği kadar bir şeyler anlatmaya ve öğretmeye, aynı zamanda öğrenmeye çalışıyorum. Sizlerin de bu konuda kesinlikle yardımı dokunacağını düşünüyorum. Gelin bu oyunu beraber geliştirelim, öğrenelim ve eğlenelim. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın abi.